İyi akşamlar Seda Hanım.
Seda Hanım nasılsınız?
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Siz nasılsınız?
Hayırlı olsun diyelim yedinci kez.
Çok mersi, teşekkürler.
Çağlar Bey'in sahnesini izlemeye geldiniz.
Bir dakika düşmeyeyim. Aferin. Elini uzat beni götür ha.
Evet, ne, neler
Tabii ben ben
Sağ ol.
söyleyeceksiniz?
sizi
Müstakbel
Evleniyor musunuz?
Dinleyeceğim,
Tebrik ederiz
eşiniz de sahne
eğleneceğim.
Seda Hanım.
alacak.
Teşekkürler.
20 Mayıs'ta Fransa'da düğün tarihi alınmış Seda Hanım.
Hayır, Fransa değil.
Düğün, düğün evlenecektiniz öyle duyduk.
Fransa değil. Bırak, bırak.
Bırak mı?
Prag'da mı olacak?
Bırak da. Bırak.
İstanbul'da bir düğün olacak mı peki?
Yok ya ne düğünü çocuklar gidip sessizce bir nikah yoksa.
Yıllar sonra sizi evlenmeye ne
Hoş geldin abi.
Nikah Ayhan Bey
ikna etti peki Seda Hanım?
Ne yapıyorsun?
efendim.
Yıllar sonra sizi evlenmeye ne ikna etti?
8. kez.
Hayat seni yudum yudum
Ba- bazı haberler
Bir de bazı haberler çıktı.
içeceğim bak gör.
çıktı ama.
Çağlar Bey'in bir ilişkisi olduğu,
Yes, thank
Doya doya nasıl da keyfini süreceğim bak gör.
4 yıl ilişkisini bıraktığı söylendi sizin için. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kaderine bir armağan sunar gibi yaşayacağım kalbim. Hadi hoşçakalın. Seviyorum sizi.
Çocuklar şöyle çekin.
Seda Hanım.
Nasıl bir evlenme teklifi geldi Seda Hanım?
Mutlu olun mutlu.
Onu öğrenseydik bari.
Ba- bazı haberler çıktı onlara da bir açıklık
Haydi.
Ama
Ama
getirseydiniz.
kapanmıyor, kapanmıyor.
kapatamıyorum şekerim.
Hadi.
Çağlar Bey'in bir ilişkisi olduğu söyleniyordu. Sizin için bir gecede bittiği söylendi.